Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. İstanbul programıyla birlikteyiz ve güzel bir gün, güzel bir yarış günü bizi bekliyor. Ayrıca benim için de özel bir gün bugün 29 Kasım doğum günümü kutlayacağım. Yani bugünkü programı arkadaşlar sizden çok böyle kendime hediye etmek istiyorum öncelikle. Yani benim için önemli bir program ama şansımıza iki tane şartlı bir var. Yani ben biliyorsunuz bayılırım. Kurgusal anlamda izlemeye gerçekten bayılırım ama kurgusal anlamda çok da hoşuma gitmez ama denk getirebilirsek altılıyı bir yerlere de götürebilir. Başka bir anlamda bizi heyecanlandırsa da kurgusal anlamda dediğim gibi hani biraz bizi sıkıntılara sokan ayaklar oluyor şartlı birler. Bakalım inşallah yarın güzel olur bizim için ve dolayısıyla benim gündemim belli. O yüzden çok uzatmayacağım. Gireceğim bir konu da yok arkadaşlar. Direkt İstanbul'dan ilk ayaktan başlamak istiyorum. Tek altılımız var zaten. İstanbul'da bu sezon, yani kış sezonunda bu pistte ilk defa sizinle denk geldik. Daha önce birkaç kere katıldan verdim. Açıkçası oralarda birazcık pisti tanımaya çalışmıştık. İlk yarış gününde birazcık tanıdığımızı ben şahsen düşünmüştüm açıkçası. Ama ikinci günde pek de öyle olmadığını gördük. Bugün biraz daha böyle aşina olmuş halimizle yorumlamaya çalışacağız. Ama bence hala kolay değil. Belki de özel davranmamak gerekiyor. Belki de hani normal akışında zaten bir ay sürecek bu. Biliyorsunuz 1 Ocak'tan itibaren, yani yarış programı hangi güne denk geliyorsa artık bir ay sonra diyelim. Normal sentetik piste geri dönecek zaten yarışlar. Yani çok vaktimiz de yok çözmek için. Bugün yarın çözmeliyiz diye düşünüyorum ve bugün neden olmasın diyorum arkadaşlar. Ve dediğim gibi daha fazla da uzatmıyorum. Ben destek olan tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten daha iyisi olabilirdi ama biliyorsunuz hani bu konulara girdik. Sadece bundan çok kısa bahsedeyim. Daha önce de ben aslında burada belki kanala bakmadım senesine ama 3-5 sene belki gözüküyordur kanalın kuruluş senesi. Ama aslında işten güçten dolayı çok ara verdiğim süreçler de oldu, yaşandı. Dolayısıyla ister istemez birazcık yani izlenebilirlik ister istemez düşüyor arkadaşlar hani sayısı. Bu da çok normal. Ben hatta bunu şeyde bile diyordum, ben olsam beni izlemezdim. Çünkü birkaç tahmin veriyorsunuz, sonra birkaç ay ortadan kayboluyorsunuz. Bunu işten güçten gerçekten hani işte çalışanlar bilir, özellikle mesaili işlerde çalışıyorsanız bazen bunalıyorsunuz. Hani üst üste çalışıyorsunuz, video atamıyorsunuz falan derken önceki dönemlerde çok fazla kopukluklar yaşamıştık ama son dönemde zaten aslında hani ben en son Gazi koşusunu baz alıyorum. Ondan sonra hemen hemen hiç ara vermedik ve o şekilde gidiyoruz. Belirli bir süreci atlatacağımızı düşünüyorum hep birlikte ve daha iyi yerlere gideceğimizi düşünüyorum. Yani çünkü daha aslında bir anlamda yeni yeni de ısınmaya başlamıştık. Tam aslında ısınmaya başladık. Pist değişti İstanbul'da. Antalya'da hala iyi gidiyoruz. Kış sezonu yeni açıldı ve çok iyi bir yüzdemiz var bence Antalya'da. Birçok ayakta çok fazla iddialıyız. Birkaç tekimiz daha gelseydi çok çok daha iyi olacaktı tabii ki, tartışmasız bir şekilde. Ama belirli bir dengeyi koruduğumuzu düşünüyorum. Sizle beraber bu dengeyi pozitif yönde bozacağımıza da inancım tam. O yüzden abone olup beğenip destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Ve hemen de tahminlerime geçiyorum. Şartlı 1 ile başlıyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Günün ilk ayağındayız. Benim buradaki favorim 2 numaralı Alsarut olacak. Şimdi Alsarut hani tek tek şartlı birlerde aslında defalarca daha önce nelere baktığımızdan bahsettiğimiz için o konulara girip videoyu uzatmak da istemiyorum, açık söyleyeyim. Yani birçok şeye bakmaya çalıştık ama benim burada en çok dikkatimi çeken tabii ki orijini arkadaşlar. Orijinlere bakmayı çok seviyorum. Yani kanattığına çok inanan birisiyim. Evet, en nihayetinde olay starttan çıktıktan sonraki performansa baksa da sonuçta kanatlı diye bir gerçek var tüm dünyada. Hatta aygır fiyatları hani oluşan yavruların başarısına göre çok değişkenlik gösteren bir durumdan söz etmekteyiz. Yani bütün otoriteler bunu kabul etmiş durumda. O yüzden biz de bunu çok kılıç çekmeyelim. Yani kanattığına bakalım ve Alsarut'un kanatlı da gerçekten muhteşem. Yani Mendip zaten bence kendisini kanıtladı ve her türlü piste gidebiliyor. Harley's Holiday'in bir kum canavarı olduğunu biliyoruz. Ve burada önemli olan faktörlerden bir tanesi de kısrak babası olan Invasor. Invasor ya da Invasor artık nasıl okunuyorsa tam bir şampiyondu. Yanılmıyorsam birkaç kere ya geçildi ya geçilmedi. Yani müthiş bir safkandı ama yavrularından o kadar başarılı gelmedi. Belki de şu an yarın, yani bugün 29 Kasım'da Invasor'un en iyi yavrusunu izleyebiliriz. Yani bir anlamda torununu izleyebiliriz. Yani çok iyi bir kanatlı var. İdman pistinde yanılmıyorsam o güne ait en hızlı derece yapmıştı Alsarut. Hatta şu an buradan da bakabiliriz. Sadece buna bakalım. Tek tek bakarsak çok uzayacaktır mevzu. Maşallah 34-70 22-30 çok iyi gözüküyor. Bu pistte çok iyi uyum sağlamış gözüküyor. Kanatlı zaten bu pisti yapacağını gösteriyor. Her şey aslında tüm oklar 2 numaralı Alsarut'u gösteriyor. 12'den çıkıyor. İyi çıkarsa aslında bu bir avantaj. İyi çıkarsa. Dışarıdan gelip en azından takipte bir yerde kalacaktır. 3-5 gibi direkt kaçmasa bile, ki kaçmak da isteyebilir arkadaşlar. Ama ben bir yerden sonra gelip koşuya ağırlığını koymasını bekliyorum. İlk sırayı aldım. Şartlı birden dolayı biliyorsunuz ben illaki birkaç rakip yazacağım. Yine yazacağım. Yani şartlı birlerde böyle bizim kafamızın üstünde bir bulut çıkıyor. Yani bu işte bu olmadan olmuyor. Ben bunu her zaman hani altılının bir tarafını hep böyle süslüyorum. Çünkü öbür türlü hani ilk atları beklemektense hani arada sırada birkaç yerde risk alıp öyle ilerlemek bana daha mantıklı geliyor. Ve dolayısıyla bu şartlı birler de bunun için çok uygun arkadaşlar. Ben ikinci sıraya 12 numaralı Sweet Lady alacağım. Çok güzel bir orijini var bence. İdman pistinde tam olarak gördüğünüz gibi sprintini göremesek de detaya baktığımız zaman da gayet yeterli işleri olduğunu görmekteyiz Sweet Lady'nin. Ali Kaçmaz'ın biniyor olması da beni biraz şüphelendirdi. Çünkü Ali Kaçmaz'ın stili gereği ön tarafları hamle yapmasını bekliyorum. Yani ki bu pistte çözmüş gibi gözüküyor. Son dönemde işte Taykutay'la ikinciliğini hatırlıyorum. Matt Runner'la ikinciliğini hatırlıyorum. Dolayısıyla Ali Kaçmaz'ın bu kaçması veya yakın takibi alması yarışı koşunun rengini değiştirebilir. Ben ikinci sıraya aldım şahsen. Daha sonra 7 numaralı Sunfire. Sunfire'ın çok güzel bir orijini var zaten tartışmasız. Şeyda Ercanlar. Hani onlar da artık bence çok fazla konuşmaya yavaş yavaş gerek duymamaya başladık bence. Bu da onun başarısını gösteriyor. Yani bence hazırdır. Hani idman pistini çok beğendim. Dediğim gibi hepsini de göstermek istemiyorum. Ama madem bu kadar konusu geçti şöyle bakalım.
Yanılmıyorsam dıştaki safkandı arkadaşlar Sunfire. Evet, Sunfire dışta. İçteki de Vermax. Vermax kendi halinde bir galop yaptığını farz ediyorum. Yoksa bu galobu direkt baz alırsak zaten Sunfire'ın tek olma ihtimali bile var. Ama yani Vermax herhalde kendi halinde bir şeyler yaparken Sunfire'a denk gelmiştir diyelim biz. Yazdım arkadaşlar. 6 numaralı Overdrive yine beğendiğim atlardan bir tanesi oldu. 3 numaralı Bağır Çapkını yine çok iyi işlerle geliyor buraya Mehmet Kaya idaresinde. Yani bu tür hikayeleri de seviyorum. Victory is Ours, Kısrak babası Win, River Win. Yanılmıyorsam Gelgin arasından geliyor her iki safkanda. Öyle hatırlıyorum. Hani öyle hatırladığım için bakmadım şimdi, çok eminim ya. Ama ne olursa olsun çok iyi bir görüntüsü vardı zaten. Ben çok beğendim şahsen. Mehmet Kaya idaresinde söz sahibi olabilir. Son olarak da 11 numaralı Peanut demek istiyorum. Peanut da arkadaşlar gördüğünüz gibi idman pisti gayet iyi. Bir süratli bir ata benziyor. Değil mi? Bana öyle geldi. Biraz da belki yani kafamda orijininden dolayı öyle de hissetmiş olabilirim. Code of Honor temsilcisi fena bir at değil. Hani ama hani gittiği yerler daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. İşte Noble Mission gibi. Gerçi bu da çime doğru gidiyordu galiba. Galileo ama God of Honor'la biraz daha işler düzeldi diyelim. Hani öyle anlatmaya çalıştım ama asıl mevzu zaten Kısrak Babası tarafında. Lemon Drop Kid. Yani bunu da nereden hatırlamaktayız? Cosmic Kid'den hatırlıyoruz. Müthiş süratli biliyorsunuz. Yani o yüzden hani oralara giden kanatlı tehlikeli. Ali Yıldız idaresine son sıradan yazdım. Arkadaşlar bakalım ilk ayağı bu şekilde atlatmaya çalışacağım. Günün ikinci ayağındayız. Şimdi burada olmazsa olmaz 3 tane safkanım var. 3 tane de rakip önereceğim. Birazcık riskli geçtim. Hani bir inceden birkaç yerde risk mecbur alacağız. Ama burada öndeki atlarıma da güvenmekteyim. Kim onlar? 8 numaralı Gökdoğan başta. Yani Gökdoğan uzun bir süre sonra yarışlar görmeye başladı. Özellikle sentetik pist yarışından sonra koştuğu 2100 metre kumda, yani bu pistte elimizde birebir done var. Bu her zaman bulabileceğimiz bir şey değil. Çünkü yeni bir pist ve ben çok beğendim koşusunu arkadaşlar. Yani bir takip yarışı bindirmeye çalıştı. Yani Koca Vezir de hani bomboş istediği tempolarda döndü. Dakmar'a hani avlanacak da avlanmadı ama Gökdoğan'ın da uzun aradan sonra bir koşu gördükten sonra burada bu nefesiyle bu performansı göstermesini, ne olursa olsun sezon boyunca koşan SS Warrior'u geride bırakması, Iron Sky'ı geride bırakması bence hiç de az buz bir şey değildi. O yüzden ben kesinlikle Gökdoğan'ı ilk sıraya alacağım. Bugün daha da artan nefesiyle burada bence kazanmaya çok yaklaştı. Daha sonra 9 numaralı Fortunello. Fortunello aradan gerçekten etkilenmiş. Şurada ufak bir arası vardı gördüğünüz gibi. Ben şimdi arada sırada Bursa verirken, Bursa semalarında gezerken burada takibi almıştım. Yani dedim hani nasıl koşmuş, fena değildi. Ama dedim daha zamanı ihtiyacı var. Kocaeli'de keza hani bir kıpırdanma belirtisi. Ben son yarışında çok beğendim artık Fortunello'yu. Yani burada tamamen bence hazır duruma gelmiş gibi hissediyorum. Ve Ali Yıldız idaresinde bir takip yarışı bekliyorum ondan da, onu söyleyeyim. Yani startla beraber Böyle ön taraflara kendini atabilirse Ali Yıldız da düzlük üzerinde kendini hissettirecektir. Daha sonra 13 numaralı Altın Yıldız. Dikkat! 50 kilo arkadaşlar. Şimdi demin bahsettik. Gökdoğan Mökdoğan yarışı var dedik, hani anlattık. Şimdi o yarışın 6.'sı. Evet, yani bir saniyede fark yemiş ama şimdi Altın Yıldız zaten starttan tereddütlü çıkmıştı. Bakın onu bir kere söyleyeyim. Yani bir de sorunlu çıktı. Zaten hani birkaç boy kalıyor gerçi. Ağır, genelde startı ağır alan bir safkan ama o gün ekstra bir sorun yaşamıştı startla beraber. Gerilerde kaldı. 60 kiloydu. Bakın bir saniye diyelim değil mi abi? 2.15.56, 2.16.41 bir saniye. Gökdoğan 56'ymış. Altın Yıldız 60 kiloymuş. Şu an bir bakalım sizle beraber. Mutlaka bakmışsınızdır ama beraber bakalım. Gökdoğan aynı kilosunda kalmış. Altın Yıldız 10 kilo birden düşmüş. Bence yazmak için yeterli zaten ki ben Altın Yıldız'ı sadece bu sebepten işte kilosu hafif oldu, yazmalıyız artık, hani dengeyi kurduğunuz zaman kafanızda ondan değil, zaten ben Altın Yıldız'ı takipteyim. Belki katıldan denk gelmiştir. Ben Altın Yıldız'ı hani hazır buralarda yakalamam lazım. Çünkü işte 30 lirayken belki önermişimdir, atıyorum 36 lirayken. Hani olmadığı anlar da oldu. Takı değişikliği falan hatırlıyorum. Evet bakın şurada hani tam olur mu acaba derken takı değişikliği yaptı. Sonra tekrar taktı. Galiba ben de şurada önermiştim 20 lirayla. Dördüncü olmuştu diye hatırlıyorum ama şu an net konuşmayayım. Yani takibimdeki bir at zaten. Ve son yarışındaki performansını da görünce bu pisti yaptığını da gördüm arkadaşlar. Dolayısıyla burada kesinlikle bir şans vereceğim. Ve ilk 3 atımda belli olmuş olduğu 8, 9 ve 13. Bu 3 attan da burada çok etkili bir performans bekliyorum. Daha sonra 7 numaralı Eagle Han. Hani form durumu ortada. Bu pistte yapacak gibi gözüküyor. Şimdi idman pistine burada bakıyor olmamız önemli. Evet, alt formda belki gerekli değil ama iç pistte yapmış olduğu galobunda gayet gördüğünüz gibi maşallah çok iyi gözüküyor arkadaşlar. Eagle Han dışta, içerideki atı tanımıyorum. I am Invincible ama ben zaten dıştaki at hayran oldum. O yüzden hemen yazdım arkadaşlar. Daha sonra 6 numaralı My Invasion demek istiyorum. Şimdi My Invasion'da aklıma şu geldi. Geçen gün Riyad kazanmıştı son ayakta galiba. Riyad bir türlü Sentik'te o hani geliyor gelemiyor 3. 5. falan derken bu pistte içeri attı. Bu My Invasion'da da ben benzer bir şey seziyorum. Yani hep böyle geç kalıyor, gelecek mi gelemeyecek mi, iyi mi çıkacak, iyi yeri takip edecek mi falan derken hep böyle 4. 5. 2. hani tabela diplerinde geziniyor. Acaba bu pisti Riyad gibi sever mi? Daha iyi mi gelecek acaba? Gibi bir şey aklıma geldi nedense. Hani sizinle paylaşmak istedim. O yüzden yazdım arkadaşlar ve son yarışını çok beğendim. 1 numaralı Recampton'ı da kilosuna rağmen yazmak istiyorum. Evet, geçildiği at burada Tizona. Farkındayım, işte burada Cross var, starttan çıkarsa Lost in Paradise var. Ama var yani. Yani yazarsak var abi, buraya hepsini yapmamız lazım. Yani belki bir iki at dışarıda kalırsa kalır. Ben Recampton'ı o gün daha çok beğendim. Yani ortalarda kalmıştı. Hani hatta geçer gibi olmuştu. O performansını yapması çok hoşuma gitti. Ön taraf karışırsa belli ki hani bu taktikle koşacaktır. Geriden takip etmesini bekliyorum. Bir önceki yarışında, kumdaki yarışında önlere hamle yapmıştı diye hatırlıyorum. Son yarışında bekleme yarışı tercih etmişti. Çok da iyi koşmuştu. O yüzden o yarışın hatırına bir numaralı Recampton'ı da ben son sıradan yazdım. Arkadaşlar videonun sonunda şablonumuz var.
O yüzden tekrarlamıyorum. Hemen geçtiğim günün 3. ayağına, günün 3. ayağında tartışmasız bir favorim var ki o da 5 numaralı Kır Papatyası. Yani Kır Papatyası'nın yarışını izlediniz mi arkadaşlar? Ya inanılmaz bir şey abi. Kır Papatyası gerçekten bu son ayakta beni yaktığı günlerle aklımda olsa da en azından son yarışıyla yani kafamdaki gündemimi değiştirdi Kır Papatyası. Evet diyeceksiniz ki yani 6. olmuş, ne yapmış? Yarışı izlemezseniz böyle dersiniz ama yarışı izlerseniz 13'ten çıkıyor. İzleyelim biraz hatta. Zamanı olmayanlar için videonun sonunda şablonumuz var zaten.
Start verildi ve İstanbul'da son
Şimdi bakın şuradaki at. Bakın şu beyaz forma, mavi kapalı gözlük, kulaklık mı artık ne var? Bakalım. Kapalı gözlük, kulaklık ikisi de varmış. Bakın şuradaki at dışarıda. Bir kere yeri çok kötü söyleyeyim. Hani oradan daha içeri dalacaksınız siz. Geride de kaldı biraz. Hani Kır Papatyası. Johnny Gitar'dan bahsetmiyoruz abi. Şuradaki attan bahsediyoruz. Yani şurada izledim ben zaten. Bende vardı galiba Kır Papatyası. Dedim Kır Papatyası gitti. Dedim sil onu. Yani dedim daha buradan gelemez abi. Nereden gelecek? Biraz geçiyorum arkadaşlar. Bakın dışarılar hala dışarılarda. Hani kaç boy kaybetti acaba şu an? Hesaplasak hani böyle bir istatistik de çıktı. Hani Trakus'ta var ama ben çok inandırıcı bulmuyorum. Hani şuna bakıyorum. Dıştakine bakıyorum. Arada 2 metre vardı. 2 metre ne abi? Yani mümkün değil yani, anlatabildim mi? O yüzden ben çok baz almıyorum. Yani göz kararı yapmaya çalışıyorum. Şey gibi hani böyle eski evde bakın şurada kaldı bu arada. Hani göz kararı böyle yapılırdı ya, kekler mekler. O zamanlarına kalma. Şimdi tabii reçeteler çıktı. Bakın hala şurada. Artık yani yarışla alakası var mı abi bu atın? Yok yani yarışla alakası. Bakalım. Bu arada şu ata da dikkat edelim. Toptan çıkartayım ben birkaç tane safkanı. Yani Sevda Mevsim de fena değil ama ben şuradaki atı da çok beğendim. Onu da söyleyeyim. Şimdi Kır Papatyası da hala sonda piknik yapıyor. Gözüyle bakabilirsiniz ama değil arkadaşlar. Şimdi birazdan hani kadraja girecek ancak bu kadar girebiliyor. Yani girecek derken şu an kadraja değil. Yani birazdan bakın göreceğiz. Evet bakın. Gelmiş yani at yine. Oralardan nereden geldin abi sen? Ya ne işin var abi senin, artık gelmiyor olman lazım ya o şartlarda. Hani o şartlarda artık gelemiyor olman lazım yani. Bence müthiş bir koşu bu. Tartışmasız favorim yani, onu söyleyeyim. Daha sonra tabii ki 4 numaralı Burçugin demek istiyorum. Son yarışını çok kolay kazandı. Ve Buruk Mert temsilcisi. Yani burayı daha iyi yapma şansı var. O kazandığı koşudan sonra yarışta görmüş oldu. Ufak bir arası vardı biliyorsunuz. Çok kolay kazandı. Burada daha iyi yapma potansiyeli var. Hemen yazdım. Daha sonra biraz önce gösterdim kırmızı forma. Hatırlıyor musunuz? İçeride 3. kaldı. 3 numaralı Ulu Beden tabii ki. Onu da ilave ettim. Çok güzel koştu. Ve son olarak da bu gruba gücünün yeteceğini düşündüğüm 6 numaralı Kopuk Uçurtmayı da yazıp buradan ayrılıyorum arkadaşlar. İnşallah bakalım. 5, 4, 3, 6 yazarak geçmeye çalışacağım. Evet, müthiş bir koşu daha bizi bekliyor. Tolga 100 atlı koşusu, 1400 metre kum, Ama çok güzel bir koşu. Yani böyle grup ayarında bir koşu bence bu. Çünkü çok iyi atlar var. Yani Kazeni Katsu, Megid Selectra ne olursa olsun. Yani bence bu atlar müthiş atlar. Perfect Player, hani hepsi müthiş atlar da Kazeni Katsu'yla Megid Selectra'nın hani düzlük üzerinde kapışma ihtimali beni benden alıyor. Onu söyleyeyim. İlk iki sıramı da belirlemiş oldum. Yani tartışmasız bir şekilde Megid Selectra ile başlayacağım. Bu pistte çok çok daha iyi yapmasını bekliyorum. Zaten kene gibi yapışan bir at. Evet, bazen bir tık ilerisine atabiliyor, bazen atamıyor. Ama şunu hani hakkını vermek lazım. Evet, şuralarda bir macera peşinde koştu biliyorsunuz. Ben olsam ben de koşardım. Hani bunu bazı atlar yapıyor. Yani at sahipleri olmayacağını bilse de yapıyor. O çok güzel bir hayal. Hani biz de bazen hani 60 lira ganyan zor bir ihtimal değil mi? Kaç tane 60 lira ganyan geliyor abi? Hani bırakın 60 lira, yani 20 lira ganyan kaç tane geliyor? Ama ona rağmen yazıyoruz değil mi? Hani beklenti abi gelirse. Çünkü altılı nereden para verecek yani? İşte bu da ona benziyor biraz. 60 lira ganyan yazmışlar ama olmadı. Ondan sonraki her mücadele, hani ondan hani önceki ve sonraki, hani bu hayallerinin yolundan ayrıldıktan sonraki veya önceki koşuların hepsinde söz sahibi bir attan bahsediyoruz. Hani her yarışta kendini hissettirmiş, hani böyle doğada avını kovalayan böyle avcılar vardır ya, onun gibi yapışıyor abi. Hani hiç bırakacak gibi değil. Bazen kazanıyor, bazen kaybediyor. Ama ben bugün de önde muhtemel hani dönmesini beklediğim, hani virajı dönmesini beklediğim işte Mr. Gino, Kazeni Katsu, Perfect Player gibi atlara yine böyle avına yapışan kaplan gibi yapışmasını ve son ana kadar birincilik mücadelesinin içerisinde kalmasını bekliyorum. Benim favorim olacak. Daha sonra tabii ki de Kazeni Katsu. Yani formunu bulmuş bir Kazeni Katsu, hani böyle okyanusun 20 metre altındaki, değil mi, o tütsülenmiş fıçılarda hani değil mi yıllarını geçiren, işte onun gibidir. Hani çok detaya girmeyeyim. Abi Kazeni Katsu da müthiş bir at. Yani ben çok beğeniyorum. Özellikle formda bir Kazeni Katsu'yu izlemek müthiş oluyor. Bugün Megid Selectra ile bize muhtemelen görsel şölen sunacaklar. Bu iki at bende ilk iki sırada olacak ama şöyle bir şey var. Şimdi Mr. Gino, Perfect Player, Kazeni Katsu, Megid Selectra'nın erkenden yapışma ihtimali özellikle bu pistte. Bu tür durumlardan dolayı bir de hani sigorta olarak hani 7 numaralı Pisagor teorisini, yani Pythagorean Theory'yi de yazmak istedim ben. Çünkü çok fazla birbirlerini erkenden yıpratırlarsa ki Kazeni Katsu bu tür mücadelelere hiç çekinmeden giren bir safkan. Keza Megid Selectra da öyle. Diğer atlar da tırnağından geleni yapacaktır. Böyle bir ortamda geriden biraz daha sakince gideceğini düşündüğüm 7 numaralı Pythagorean Theory sonlarda rakiplerini avlayabilir. O yüzden onu da ilave ettim arkadaşlar. Müthiş bir koşu bizi bekliyor gerçekten. Bakalım neler olacak. Günün 6. koşusundayız. Bir başka şartlı birdeyiz. Ben burada şimdi 1 numaralı Creative Mint'le başlamak istiyorum. Creative Mint idman pistinde şu ana kadar göremesek de gördüğünüz gibi arkadaşlar yeterli hazırlıkları var mı? Var.
Yani gayet değil mi abi? Yeterli hazırlıkları var. Geçtik. Orijin bence çok iyi. Tizway zaten bize birçok şeyi ispatlamış durumda. Ama kısrak babası da çok iyi. Creative Cause. Yani gittiği yerler kanatlı gerçekten çok iyi. Kardeşi de Sentik bize çok iyi başlamıştı. Kısa sürdü ama Grey Lady de değil mi? Çok iyi başlamıştı. Bir türlü herhalde sorun yaşadı maalesef. Olmadı. Hani kardeşi gibi burada, evet kardeşi yanılmıyorsam Sentik pistteydi ama sonuçta benzer şeylerden bahsediyoruz aslında. Çok uzak değiller baktığımız zaman. O yüzden ben ilk sıraya aldım. Yani Tizway'i de şöyle bir göstermek istiyorum. Hani Tizway deyince aklımıza ne geliyor? Bizde ne uyandırıyor abi Tizway? Yani şöyle bir bakalım. Beat of Darkness, Festival Fever, hani Linepacker, Magic Weapon, Doğan Türkbey, Full Moon, yani ne ararsanız var yani ortaya karışık Tizway. Kısa, uzun, sert, kum, çim, Mucho Bueno ile devam ediyor. The Last Romans, Gazi koşusu mu istiyorsunuz? Hemen o da menümüzde mevcut. Yani ne ararsanız uzun tempocu, kısa süratli değil mi abi? Hani hepsinden aşağı yukarı Born for Glory. Ben çok beğendiğim safkan. War Commander, Münirtör, yani bir sürü, yani gördüğünüz gibi hani irili ufaklı her türlü hani ortaya karışık yapmış durumda. O yüzden ben bu orijini burada eğer iyi bir galoplarındaki performansı buraya yansıtabilirse çok etkileneceğini düşünmüyorum. Daha sonra arkadaşlar 8 numaralı Blondie Ekürüs ile birlikte tabii ki Cemiloğlu Blondie İdman pistinde çok beğendim her ikisinde. Burada da bir kardeş vardı değil mi? Berken vardı. Berken'i ben çok severdim. Ne oldu abi Berken'e? Berken'i hatırlıyor musunuz? Berken bu virajda düşecekti neredeyse. Önüne bir at geçti. Geldi oradan kazanan bir at vardı ya sentetik uzunda. Hani o at bu Berken. Hani Berken'e oradan beri hayranım yani, onu söyleyeyim. Hani böyle bir kardeşi olması bence potansiyel sahibi. Onu, hani Berken'i göremedik nerelere gideceğini. Gider miydi, gitmez miydi ayrı konu. Ama zaten pedigrisi çok iyi arkadaşlar. Bir de hani burada çok at önermeyeceğim zaten. İkisini birden aynı anda izleyeceğimiz için bir de idman pistine bakalım sizinle beraber. Çok iyi gözükmüyorlar mı? Blondie dışta, Black Blaze yani Ekürüsü de içte. Maşallah diyelim, ikisi birden bence kardeş kardeş hazırlanmışlar. Bence burada iyi koşacaklar. Ben ikisini de beğendim. Yazdım. Daha sonra 9 numaralı Boundless Glory arkadaşlar. 9 numaralı Boundless Glory, Air Vice Marshal deyince de şöyle de bir bakalım ki hani sizinle beraber de bir hafızayı tazelemek istiyorum. Blue Sunset, Nord Paşa bugün Antalya'da kazandı. Yani bence hani kendini kanıtlamış bir orijin. Zaten iyi orijin. Hani onu da söylememiz lazım. Kurtel harasından geliyor. Bakalım buna da bakalım İdman pistine arkadaşlar. Vay be. Dıştaki mi olsun isterdiniz, içteki mi? Bir daha alıyorum. Ben içteki atı çok rahat görmekteyim. Arkadaşlar dıştaki de güzel gözüküyor. Hiçbir itirazım yok. Ama Vay Bey'i şu yüzden söyledim. Hani şimdi herhalde bu biraz algıda seçicilik oldu. Blue Sunset falan deyince hani içtekinin de böyle bir rahatlığını görünce hani içte olup rahat olmak da ayrı bir güzellik katıyor olaya. Değil mi abi? Hani dıştakine alışkınız zaten. İçte olup hani duruma hakim olmak bir iş.
Yani ben öyle düşünüyorum. Hani değil mi abi? İçteyken başrol olabiliyorsan sen burada bence iş yapabilirsin. 12'den çıkıyor. İyi çıkarsa bence söz sahibi olacaktır. Ve ben son olarak da 6 numaralı Royal Guard demek istiyorum. Yine müthiş bir orijin. Super Saver, Victory Gallop, bu sefer annesi de iyi. Willpower, yani sadece kanatlı için değil, annesi de işin içerisinde. Ne ararsanız var. Giriş, gelişme, sonuç. Hani derinlerde efsaneler dolaşıyor. Müthiş bir kanatlı. İsmi de hani tam uygun olmuş, Royal Guard. Yani bu kanatlına sanki sahip çıkan bir orijin gibi hissettim ben. Gülnur Gülerce. Yani Gülerce zaten deyince değil mi, insan şöyle bir duygulanıyor. Gördüğünüz gibi yine müthiş bir safkan görmekteyiz. Dışarıdaki at bu arada. Maşallah zıplaya zıplaya arkadaşlar, çok beğendim. Yine şuradan bakalım. Evet, Royal Guard. Dıştaki safkan müthiş. 36-20, 24-20 arkadaşlar buraya kadar hani benim için yeterli. Yani bu 4 at dışına çıkıyorsa zaten artık kaderimize belki de razı olmalıyız. Burası bende 1, 8, 9 ve 6 şeklinde olacak. Ama herhalde bu 4 at dışına çıkarsa altılı para verir zaten, onu da söyleyeyim. Evet, geldik günün son ayağına. Şimdi günün son ayağında benim bir tane takip ettiğim at var. Bir de kazanmasını beklediğim safkan var aslında ilk baştan beri. Sonra işin içerisine girdim. Aynı yerde kaldım. Yani iki at arasında burası ama birisine bütçem var. Birisini seçmek zorundayım. Seçemediğimle başlayayım. 7 numaralı Can Kafesim. Seçemediğim Can Kafesim oldu. 2 at yazsaydım bunu yazıp hani yatabiliriz. İsterseniz buraya 5 at da yazın. Yine biliyorsunuz bunları konuşuyoruz her seferinde ama hani konuşmak zorunda da kalıyoruz. Bu işin doğasında bu var. Hani bunu hep konuşacağız yani, buna benzer şeyleri. Ben evet 5 at da yazsam yatabilirdim ama buraya 2 at yazsam kafa olarak rahat olurdum. Artık yatarsam da üzülmezdim. Ama Can Kafesimi yazamadım arkadaşlar. Takipteyim. Bana göre bir çıkış içerisinde ama istediği ortamı bulamıyor bir türlü. Son yarışında yarışın yavaş gittiğini hatırlıyorum. Hatta o gün hani nerede bir yerde unuttum şu an açıkçası ama bir yerde izliyorduk da hani yarışın yavaş gittiğini hatırlıyorum ben. Hatta bakalım, hani hatırlıyorum derken şimdi bir sürü şeye baktığımız için o yüzden böyle keskin konuşmak istemiyorum. Hani doğru yere mi baktık? Hani anlatabildim mi? Hani hatırlıyorum veya yuvarlak konuşuyorsam hani 1000 tane ata baktığımız için hangisi hangisi gibi bakalım. 853 arkadaşlar. Yani evet yumuşak biraz sahaydı ama yani 427, yani hızlı bir yarış değil abi. Yani Can Kafesime uygun şartlar değildi. Bugün oluşur mu bilmiyorum. Ondan da emin değilim. Onu da söyleyeyim de. Ama ben hani gelirse biraz tabii üzülürüm. Ben daha çok güvendiğim ata gittim. Kim o? 5 numaralı Creative Girl. Şimdi Creative Girl şöyle bir izlenim bırakmış olabilir. Sanki kısalarda daha iyi gibi. Evet katılıyorum. Muhtemelen öyle çıkacak. Hani bugün de belki uzunda beklenen performans da göstermeyebilir. Bir itirazım yok ama pedigrisi öyle söylemiyor arkadaşlar. Şimdi Harley Holiday bugünden çok karşımıza çıkıyor. Hep bahsediyorum tam bir kum canavarı diye. Tam orta mesafelerde biraz daha fazla kazanmış grup koşularda ama uzunda da yarışları var. Hadi limit diyelim. Hani ona limit gözüyle bakalım. Kısrak babası Victory Gallop arkadaşlar. Hani Kentucky ikincisi.
Belmont kazanmış ya 2400 abi. Hani kumda falan hani bu atın bu mesafede uçması lazım aslında. Hani orijinine bakarak söylüyorum. Onu söyleyeyim. Dolayısıyla bakabileceğimiz en güçlü done orijini kesinlikle bize uzunda sıkıntı yaşamaz diyor. Şimdi şöyle bakalım. Çim'de zaten bu at hani kazanmış olsa da bence sentetik daha iyi gibi görünüyor şu ana kadar. Maiden'dan çıkmış olsa da ben sentetik yarışını daha çok beğendim Creative Girl'ün. Şimdi hani o yüzden uzundaki çim yarışını baz almaktansa ben uzundaki sentetik yarışını baz almak istiyorum. Şimdi burada Fly Forever ki bende bankoydu bugün Fly Forever. Çok net hatırlıyorum. Yine çok yavaş tempolarda. Bakın Jimdema arkası Noble Princess'te 3. olmuş. Şimdi yine çok kısa şu tempolara bir bakalım sizle beraber arkadaşlar. 428. 428 neredeyse arkadaşlar. Hani Jimdema 428 geçmiş. Hani nasıl bu atlara sprint atacaksın abi? Hani 1200'ü 1.19 geçmişler abi. 1.20. Hani 1200'ü 1.20 yani geçmişler. 1.19. 1.18 kim yaptı ya geçen gün Araplarda 1.17? Ya şu şeye bakalım mı bugün? Bu ne abi? Sentetik. Yaşar Serap kaç yaptı abi bugün? Yaşar Serap 1.18 yapmış. Yani abi gözünüzü seveyim ya. Yaşar Serap koşsaydı şu an öndeydi yani. Hani son virajı öne dönmüştü Yaşar Serap arkadaşlar. Yani bu tempolarda nasıl sprint atacaksın? Hani o yüzden Creative Girl'de atamadı zaten ki bugün de Can Kafesimde bunu geride bırakmayı başarmış. Çok ona uygun yarış olmamasına rağmen. Gerçi bu anlamda Can Kafesime de çok uygun olduğunu düşünmüyorum. Ama yine de dezavantajlı şartlarda biliyorsunuz bozuk zemin her zaman iyi futbolcunun aleyhinedir. Değil mi abi? Biz öyle biliyoruz. Yani Messi, Ronaldo iyidir ama hani yağmurda biraz da sizin onun kalitesine ya da kalitesizliğe doğru gitmesine yaklaşmanız daha olası. Bilmiyorum anlatabildim mi? Neyse çok da önemli değil. Yani şimdi baktığımız zaman yarışta tempo olur mu? Vallahi iyi çıkarsa Proton Puel'le bir tempo koyar mı? Koyar arkadaşlar. Hani Husarya yakından takip etmek isteyebilir ki bir yerden sonra bindirmek isteyen bir safkan. Mehmet Kaya da binmiş. Yani Semintoş bir yerden sonra Murat Keçeci devreye girmek isteyebilir. Hani aşağılardan 10 numaralı Crown of Honor grup dahilinde. En azından yani bu Fly Forever'dan daha yavaş gitmezler herhalde. Yani öyle umut ediyoruz. Yani inanıyoruz hani size kalpten. Çok böyle aşırı bir yavaş tempo olmazsa o tempolarda bile gelmeye çalışmış. O tempo bile yetebilir. Ama birazcık yarış süratlenirse, birkaç hatta böyle tahmin etmediğimiz bir şekilde ön tarafa gidip baskı yaparsa ben sonlarda 5 numaralı Creative Girl'ün gelip Özcan Yıldırım idaresinde koşuyu kazanmasını bekliyorum. Muhteşem bir form durumuna sahip arkadaşlar. Ki maşallah idman pistinde çok iyi gözüküyor. 850 24.5 galobuyla buraya formda geldiğinde ispatlamış durumda bence. Her şey lehine gözüküyor. Sonlarda yapacağı ataklarla ben koşuyu kazanmasını ve günü bize güzel kapattırmasını bekliyorum arkadaşlar. İstanbul'da ben bu şekilde şansını deneyeceğim. Dinleyen tüm arkadaşlarıma teşekkürler. Desteğiniz için de çok teşekkürler. Umarım çok güzel bir gün geçiririz hep birlikte. Bir dahaki videolarda görüşebilmek dileğiyle.